Sabit sıcaklık ve basınçta tepkime kabına bir miktar P C L beş gazı ilave ettiğimizde tepkime yüzde kırk verimle gerçekleşiyor ve tepkime sonucunda kabın içindeki gaz mol sayısı yedi mol'dur. Öncelikle tepkimeyi aşağı almış olalım. P C L beşten P C L üç ve C L iki gazı oluşuyor. Burada başlangıç, değişim ve sonuç kısımlarına bakmış olalım. Başlangıçta alınan P C L beşin mol sayısı yüz N olsun. Başlangıçta ürün olmaz. Değişim yüzde kırk verimle gerçekleşmiştir. Yani P C L beşin yani yüz N'in yüzde kırkı tepkimeye girecektir. Dolayısıyla kırk N'i harcanmış olacaktır. Burada tepkimeye girenle oluşanların katsayısı bire bir yani eşit olduğundan kırk N P C L beş tepkimeye girerse kırk N P C L üç, kırk N C L iki gazı oluşur. Sonuçta ortamdaki madde miktarları P C L beşten altmış N olur, P C L üçten kırk N, C L ikiden ise kırk N'dir. Ortamdaki toplam mol sayısı yüz kırk N'dir. Ve ortamdaki bu toplam yüz kırk N buradaki yedi mole eşittir. yüz kırk N yedi mole karşılık geliyorsa başlangıçta ortama ilave edilen yüz N kaç mole karşılık gelir? İçler dışlar çarpımıyla buradan beş mol olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir.